Merhaba çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bugün size Türkçe dersinde kurallı ve kuralsız cümleleri öğretmeye çalışacağım. Kurallı cümle tamam. Kuralsız cümle ne demek? Diğer adıyla devrik cümle. Peki bunlar nasıl oluyor? Hadi hep birlikte bakalım. Bakınız, kurallı cümle eylem bildiren sözcük cümlenin sonundaysa olur. Yani ne demek bu? Eylem bildiren sözcük ne demek? Yani cümlede işi yapan kelime, haber veren, bir oluş bildiren, bir hareket bildiren kelime, sözcük nedir? Eylem bildiren sözcüktür. İleriki sınıflarda bunu yüklem olarak öğreneceksiniz. Ama şu anda eylem bildiren sözcük olarak bilmeniz yeterli. Şimdi bakalım. Okuyacağımız cümlelerde eylem bildiren sözcükler nerede? Kurallı cümle olması için sonda olması gerekiyor. Dikkat edin. Sabah erken kalktı. Bu cümlede bize haber veren, işi bildiren kim? Kalktı. Nerede? En sonda. O zaman bu bir kurallı cümledir. Onunla mı gidecek? Soru cümlesi. Onunla mı gidecek? İşi haber veren, yapılan iş hangisi? Gidecek. Nerede? Sonda. O zaman bu da kurallı bir cümle. Saçlarına toka takmış. Yapılan iş nedir? Eylem nedir? Takmış. Nerede? Sonda. Diğer cümlemize geçelim. Top oynamaya gidiyor. Yapılan iş nedir? Gidiyor. Eylem bildiren kelime budur. Nerede? Sonda. O zaman bu da nedir? Bir kurallı cümledir. Şimdi kuralsız yani devrik cümlelere bakalım. Eylem bildiren sözcük cümlenin başında veya ortasında olursa işte o zaman da ne olur? Kuralsız bir cümle olur. Yani devrik bir cümle olur. Yukarıdaki cümlelerimizi şimdi devrik cümle halinde gösterelim. Sabah erken kalktı, sondaydı. Burada erken kalktı sabah. Eylem bildiren hangisi? Kalktı. Nerede yazılmış? Cümlenin ortasında. O zaman bu devrik bir cümle. Gidecek mi onunla? Onunla mı gidecek? Sondaydı. Şimdi nerede? Başta. Gidecek mi onunla? O zaman bu da bir devrik cümle oldu. Saçlarına toka takmış demiştik. Sondaydı eylem bildiren kelime. Şimdi nerede? Takmış saçlarına toka. Nerede? Başta çocuklar. Ne demiştik? Başta veya ortada olursa. Bu da kuralsız bir cümle halinde.
Top oynamaya gidiyor. Sondaydı. Şimdi gidiyor top oynamaya. Nerede? Gidiyor başta. O zaman bu da nasıl bir cümle oldu? Devrik cümle oldu. Kural çok basit. Eylem bildiren kelimemiz sondaysa kurallı cümle. Başta veya ortadaysa kuralsız cümle, yani devrik cümle. Devam edelim. Şimdi cümlelerimizi devrik yapalım çocuklar. Bunlar kurallı cümleler. Can futbol oynamaya başladı. Nerede bakın? Başladı. Sonda. Bu bir kurallı cümle. Biz bunu devrik yapacağız. Ne diyebiliriz? Futbol oynamaya başladı Can. Yazalım. Evet. Futbol oynamaya başladı Can. Başladı nereye geldi? Bakın ortaya geldi. Devrik haline dönüştü. İkinci cümlemize bakalım. Ali sinemaya gitti. Eylem bildiren nerede? Gitti sonda. Şimdi bunu başa veya ortaya alacağız. Gitti Ali sinemaya. Devrik haline dönüştürüyoruz. Gördüğünüz gibi eylem bildiren kelimemiz nereye geldi? Baş tarafa geldi. Gitti Ali sinemaya devrik bir cümle oldu. Üçüncü cümlemiz Hanzade kek yaptı. Eylem bildiren kelime sonda. Şimdi bunu ne yapacağız? Başa veya ortaya getireceğiz. Ne diyelim? Kek yaptı Hanzade. Eylem bildiren kelimemiz nerede? Yaptı. Burada. Peki cümleleri devrik yaptık. Şimdi de devrik olan cümleleri kurallı yapalım. Yattı kardeşim yatağına. Buradaki eylem bildiren yattı. Nerede? Başta. Zaten devrik bir cümle. Kurallı ne yapacağız? Hemen bunu en sona atmamız lazım. Ne diyelim? Kardeşim yatağına yattı. Kelimemiz nerede çocuklar? Yattı en sonda. İkinci cümle. Kitaplarını koydu çantasına. Koydu. Eylem bildiriyor ve ortada. Bunu ne yapacağız? En sona getireceğiz. Kitaplarını çantasına koydu. Yazalım.
Evet, kelimemiz sona geldi ve kurallı bir cümle oldu. Son cümlemiz: havladı bu gece sokakta köpek. Havladı bu gece sokakta köpek. Peki eylem bildiren ne? Havladı. Başta. Hemen kurallı hale dönüştürelim. Ne diyelim? Bu gece sokakta köpek havladı. Yazalım. Havladı kelimesi en sona geldi ve kurallı haline dönüştü. Devrik cümleyi kurallı, kurallı cümleyi devrik yapmayı da öğrendik. O zaman birkaç tane soru çözebiliriz. Evet, çocuklar sorularımıza bakalım. Kolay sorular, kolay. Güzel, yapardı, çok, resim kelimeleriyle kurallı bir cümle yaparsak, yazarsak resim kelimesi kaçıncı sırada yer alır? Çocuklar bu tip soruları çözerken bence yapmanız gereken şey şu. Bunun üzerine numara koyarak da bunu yapabilirsiniz. Ama bence ne yapın biliyor musunuz? Cümleyi herhangi boş bir yere yazın. Bakalım şimdi buradan bir cümle oluşturursak ne diyebiliriz? Çok güzel resim yapardı. Bence buraya bunu yazalım. Bakın, çok güzel resim yapardı. O zaman resim kelimesi nerede? 1, 2, 3. Cevabımız nedir? C şıkkı 3. sıra olacak. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi kurallı bir cümle değildir? Bakın soruyu okurken dikkat edin. Değildir diyor. Değildir. Berna okuldan geldi. Eylem bildiren kelime burada. Savurganlık yapmaz bilinçli tüketici. Eylem bildiren kelime burada. İlkbahar gelince çiçekler açtı. Eylem bildiren kelime burada. O zaman işimiz çok kolay. Kurallı cümlede eylem bildiren kelimeler neredeydi? En sondaydı. Geldi, açtı. Bize neyi soruyor? Kurallı bir cümle değildir. Yani başta veya ortada olacak. İşte yapmaz kelimesi ortada. Savurganlık yapmaz bilinçli tüketici cümlesi kurallı bir cümle değildir. B şıkkını bulduk. Bursa.
Son sorumuz. Masal anlattı ninem bize kelimelerinin kurallı cümle yazılışı hangisidir? Yani kurallı cümle halinde bunları nasıl yazabiliriz diyor. Bakın burada da bir taktik uygulayalım. Şıklardan gidelim önce. 2, 1, 4, 3. Yani anlattı, masal, bize, ninem. Kurallıya pek benzemedi. Şuna bakalım. 3, 4, 1, 2. Ninem bize masal anlattı. Sanki bu gibi. Yine de C şıkkına da bakalım. Bize anlattı masal ninem. Bu da olmadı gibi. Bakın şıklar üzerinden sanki B şıkkı gibi gözüküyor. Diğer tarafa geçelim. Buradaki kelimeleri kurallı bir cümle haline getirelim. Bunu kurallı hale getirmek için önce sona kim gelecek ona bakalım. En sona kim gelmeli? Eylem bildiren kelime. Kim burada? Anlattı. Yani 2 numara sonda olmalı. 2 numara hangisinde en sonda? B şıkkında. Aslında buradan da cevabı bulabiliyoruz. Ama biz işimizi sağlam alalım ve cümlemizi yazalım çocuklar. Ne diyelim? Ninem bize masal anlattı. Bakınız, ninem bize masal anlattı. Anlattığı en sona koyduk. Sırası ne oldu şimdi? 3, 4, 1, 2. O zaman B Bursa şıkkı diyoruz. Bu tip soruları çok çözerseniz sizin için iyi olur çocuklar. Kolay gelsin diyorum size. Çok fazla etkinlik yapın, olur mu?